Merhaba arkadaşlar. Bugün yemeklerde rahatlıkla kullanabileceğimiz bir domates sos hazırlıyorum. sekiz kilogram domatesim var. bir kilogram da kapya biberim. Domateslerimin hepsini aynı cins seçmedim. Bir kısmı böyle yumurta domates, bir kısmı pembe domates, bir kısmı da e, köy domatesi dediğimiz bu iri domateslerden. Sadece pembe domates ya da sadece bu köy domatesleriyle yaptığımız zaman çok sulu ve biraz mayhoş oluyor. Yumurta domatesiyle beraber yaptığımız zaman hem kıvamı daha güzel oluyor hem de daha az sulu oluyor. Yine kıvamını arttırması ve rengini daha kırmızı yapması için bir kilogram da kapya biberin çekirdeklerini çıkardım. Burada hazır bekliyor. Domateslerimi de yıkadım. Süzüldü hepsi. Şimdi domateslerimi böyle iri parçalar halinde doğrayıp blenderdan geçireceğim. Önce doğrama işlemini yapıyorum. Sadece şu orta kısmını alıyorum ve iri iri doğruyorum. Domateslerin kabuklarını soymuyorum. Çünkü blenderdan geçeceği için soymaya hiç gerek yok. Biberlerimi de domateslerin içine doğruyorum. Şimdi blender'a böyle domatesleri alıyorum. Domatesleri blender'a doldurdum. İyice püre haline getirdikten sonra durduruyorum. Ve büyük tencereme alıyorum. Hepsini bu şekilde blender'dan geçireceğim. Ve son postayı da içine koydum. Tencerem ağzına kadar doldu. Tencereyi ocağımın en büyük gözüne aldım ve bu şekilde başında bekleyerek kaynatacağım. Şu anda içine hiçbir şey eklemiyorum. Eğer blenderınız yoksa domatesleri o doğradığınız haliyle bir taşım kaynatıp süzgeçten geçirip aynı işlemi yapabilirsiniz. Kaynamaya başladı. İçine üç yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu fazla olmasın. Tuz kaynamayı geciktirdiği için kaynadıktan sonra içine tuzu ekliyorum.
Şimdi altını orta kısığa getiriyorum ve bu şekilde kaynamaya devam edecek. bir saat yirmi dakika oldu. Kaynayan sosun içine şimdi de bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Pardon, yarım çay bardağı. Bayağı kıvam aldı. O yumurta domatesler daha çabuk kıvama geliyor. Bunun içinde o pembe domates ve köy domatesi olduğu için daha suluydu. O yüzden böyle kısık ateşte, ara sıra orta kısıkta bu şekilde tam bir saat yirmi dakika oldu. Bir on dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Tenceremi ocaktan aldım ve hemen böyle kaynar kaynar kavanozlara dolduracağım. Kıvamı gayet güzel oldu. Ağzının etraf, kavanozun böyle ağzının etrafındaki fazla domatesi alıyorum, temizliyorum ki kapak tam otursun. Ve hiç kullanılmamış, sıfır, temiz, yıkanmış bir kapakla ağzını sıkıca kapatıyorum. Kavanozlarımı da bulaşık makinesinin en üst ayarında yıkadım. Kenara alıyorum hemen. Ve yine şöyle sıkıca kapatıp kenara alıyorum. Kavanozlarımın hepsini doldurdum. sekiz kavanoz çıktı. Bunlar altı yüz elli mililitrelik kavanozlar. Bu sosu daha çok derin dondurucuya konmuş, e, fasulye, barbunya, bamya ve bezelye yemeklerinde, yani zeytinyağlılarda daha çok kullanıyorum. Salçanın ağır geldiği yemeklere çok yakışıyor. Lahmacun harcı yaparken içine domates rendeliyoruz. O kışın rendeleyeceğimiz domateslerin yerine yine bu harçtan kullanabiliriz. Pizzanın alt tabanında da bu sosu kullanabiliriz. İçine bir diş sarımsak, biraz kekik ekleyince çok güzel bir e, alt taban harcı olur. Yine lazanyada kullanabiliriz. Makarnalarımızda kullanabiliriz. Gerçekten hani salçaya göre hafif ama yaz domatesi olduğu için domatesin gireceği her yerde aynı lezzeti koruyan çok güzel bir sos oluyor. İsterseniz menemen olarak da kullanabilirsiniz. İçine bir yumurta kırabilirsiniz ya da önden biraz biber yağda kızartıp üzerine ekleyip bir yumurta kırdığınızda menemen de olabilir. Hani öyle çok sulu bir sos değil, kıvamlı bir sos. Menemen olarak da kullanabilirsiniz. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun.